Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Cümlete selamun aleyküm. Balıkesir merkezde yeni yapılan Çamlık'tayız arkadaşlar bugün. Bugün iş çıkışından sonra bir gezinti yapalım dedik. Böyle Balıkesir Çamlık'tayız. Yanımızda Esma Hanım var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? Birader var. Böyle burada arkadaşlar.
Biz burada gezi yapıyoruz.
Gezinti. Küçük bir gezinti yapıyoruz arkadaşlar. Esma Hanım'la beraber. Geldik. Akşamüstü işten çıktık.
Beni göstersene.
Şöyle Esma Hanım'ı da gösterelim. Esma Hanım yürüyüş yaptı bugün. Gezdik güzelce.
Piknik yaptık.
Şimdi kalktık gidiyoruz.
Piknik yaptık.
Evet.
Ben parkta oynadım.
Evet, Esma Hanım arkadaşlar parkta oynadı.
Arkadaşlarımı da, sınıf arkadaşlarımı da gördüm.
Evet. Sınıf arkadaşlarını da gördü. Şöyle tekrardan kısaca bir gösterelim.
Arkadaşlar biz şimdi Çamlık'tayız.
Evet. Çamlık tepesindeyiz değil mi?
Evet. Burada şimdi Atatürk var.
Evet.
Balıkesir kentinin kuruluşu.
Evet.
Burada yazmalar var. Çiçekler.
Yapan kişilerin ellerine sağlık.
Evet, ona da bir alkış.
Alkış yapalım onlara da.
Çiçek, gül. Burada kendimizin ilini de görebiliyoruz.
Hepsi var değil mi? Çiçek ekmişler, gül ekmişler.
Buradan manzarayı da görebiliyoruz.
Evet, çok güzel manzarası var.
Şöyle gösterelim Engin amca, bir daha göster.
Evet, gösteriyoruz Esma Hanım'ı da. Kapatalım mı artık videoyu?
Biz
Kapatalım değil mi? Yeter artık.
kapatalım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Esma Hanım el salla. Şöyle. Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.